Daha güzel ne olabilir ki senden başka? Ay bile, güneş bile kusurluyken senin yanında. Diyorlar ki, aşkın gözü kördür, görmüyorsun gerçekleri. Hayatın yanı başında, ölümün kıyısındayım her gece. Mehtabı seyrediyorum, yıldızları, yalnızlığımı. Bilirim, sevmezsin ağlayan erkekleri. Ağlayamıyorum da artık. İçime akıtıyorum gözyaşlarımı. Şimdi gelse diyorum, şimdi gene bulsa, tutsa ellerimi. Ne zaman kaybolsam İstanbul'un karanlık sokaklarında. Ne kadar dua etsem boş, ne kadar yalvarsam Allah'a. Seni dilesem ne çıkar kayan yıldızdan, yüreğin esirken başkalarına. Bu gidişin son, bilirim, başkası tutacak ellerini. Ona bakacaksın, sarılacaksın, yüreğini yakacaksın ben gibi. Yaşayabilir miyim bilmiyorum. Tutunabilirdim belki. Hiç değilse bir kez daha görebilseydim gözlerini. Daha güzel ne olabilir ki senden başka? Anlamsız sensiz doğmak güne, anlamsız yaşamak içi boş saatleri. Daha bir hissediyorum yokluğunda, ölüm var hayatın yanı başında. Merhaba sevgili dostlar. Yolu sevgi sapağından geçenlere, sevdasını mısralara taşıyan, gönlünü mısraların diline açan herkese bir kez daha merhaba. Her cuma olduğu gibi ışıkları kapatma zamanı şimdi. Belki mum yakmak bir tane, mumun alevinde seyre dalmak, yaklaşık bir saat sürecek aşk yolculuğunun duraklarını. Mısraların dilinde her hafta olduğu gibi sizlerin ve usta şairlerimizin şiirlerini paylaşacağız sizlerle. Ve her zaman olduğu gibi programımıza kendi yazdığım bir şiirle başladım. Ben Ufuk Yüksel, teknisyen arkadaşlarım İnan Kılıç ve Murat Fırat'la birlikte yaklaşık bir saat boyunca aşkı paylaşacağız. Hazırsanız biz buradayız. Evet sevgili dostlar, Mısraların dilinde şiirlerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Ali Akçay'a ait bir şiir. Kal deme ne olur, kalamam, kalırsam. Sonbahar yaşar yüreğim, dökülürüm, sararıp solarım. Solar çiçeği baharımın, çekilir tebessümlerim yüzümden, yüreğime süzülür gözyaşım. Çığlığım sarar sessizliği, içimi ahım. Kal deme bana, ruhumu esaretine alan bu zindan elinde.
Kalırsam gözyaşlarım dökülür yanaklarımdan sevdamın toprağına. Katıksız hüzünleri kuşanır ömrüm. Hüzünleri kuşanırım yar. İçimin çöl kuraklığında eririm, tükenirim. Ne olur anla. Siyahi umutlara tutunan yüreğim şimdi simsiyah renge çalar. Kal deme ne olur. Kalamam, kalırsam. En acımasız, en dipsiz girdaplara girer ömrüm. Tükenir benliğim. Yalnızlık rüzgarları ardından sürükler beni sensizliğin çölüne. Suskun hecelerim kurur dilimde, susuzlukta kavrulurken yüreğim. Kal deme ne olur, kalamam, kalırsam korlar düşer en içime. Hecelerin yetimliği sararken suskun dilimi, içimi kaplar tüm varlığıyla, sensizliğin zemherisinde üşür ileklerim, donar yokluğunla yüreğim. Bil ki özlemin karışırsa varlığıma, yenik düşer sabrım zamana. Bak yar, sinemdeki ayrılık tufanlarına inat, gurbetine asla boyun eğmedim. Son soluğumun acılığında bir bengisu bekledim, yanarken içim. Sana hasret çekti hep yüreğim, özleminin ateşiyle eridim. Tüm varlığımla gelirsin diye umut ettim, sabrettim, sabrettim. Şimdi kal deme ne olur. Kalamam, kalırsam tükenirim, biterim. Kalırsam tükenirim, biterim. Sevgili dostlar, siz hiç ümitsiz bir aşka kapıldınız mı? Sevdiniz mi deli gibi gönülden ve çaresiz kaldınız mı duygularınızın yalnızlığında? Bakın nasıl anlatmış ümitsiz aşkları şair Ümit Yaşar Oğuzcan. Ümitsiz aşklar için. Ben ümitsiz aşklar için yaratılmışım. Ayrılıklar için, sonsuz kederler için. Ne zaman ta derinden sevsem birini, ezilmeli yeni açmış gülleri kalbimin. En güçlü zehir olmalı aşk dediğin, alkol gibi damarlarına yürümeli, sarmalı her yanımı gece olunca, içimde bir çıbancasına büyümeli. İnsan sevince her gün bir kez ölmeli. Her gün bir başka yerine saplanmalı o kurşun, yollara düşmeli, perişan, deli divane, erimeli potasında o garip varoluşun. Artık uzak bir anıdır huzur ve sükûn, o büyük yangın başlamışsa yürekte. Bir gün gelir de bu çaresizliğin aranır bütün tesellisi ölmekte.
O yerde sevilmek de yalan, sevmek de. Nereye baksan diz boyu karanlık. Boşuna bir ışık arama göklerde. Her şeyinle aşkın içindesin artık. Böyle gitgide derinlere çeker o bataklık. Orada ölümsüz olur nice kara sevdalı. Sevmek hiç sevilmeden korkunç güzel. Aşk dediğin karşılıksız olmalı. Mısraların dili devam ediyor efendim ve elektronik postamıza da şiirleriniz gelmeye devam ediyor. Bizden Yavuz Bülent Bakiler istenmiş. Yağmur Güzeli adlı şiir. Şimdi bu şiiri paylaşalım. Yağmurlar yağmıyor mu inceden ince? Rüzgarlar esmiyor mu serince? Bir sigara yakıyorum efkarlanarak. Çıkıp karşıma sen geliyorsun. Saçların ıslanmış oluyor. Gel diyorum, duymuyorsun beni bir türlü. Seni böyle hayal meyal yaşamak çok zor. Uzanıp tutsam diyorum incecik ellerinden, ellerim boşlukta kalıyor. Bir gün çıkıp gideceksin. Sonra arkandan yine ince bir yağmur yağacak. Cadde cadde, sokak sokak, sayıklar gibi dolaşıp seni arayacağım. Beni bir köşe başında ağlıyor bulacaklar. Saklamak zor olacak, çaresiz kalacağım. Seni sevdiğimi anlayacaklar. Üstüme yağmurlar yağacak. İnce bir dal gibi birden kopup kırılacağım. Kaldırım taşlarında sıcaklığım kalacak. Kahrolacağım. Bu şiiri yağmur yağarken yazdım. Ezanlar okunuyordu minarelerden. Seni düşünmeseydim yağmurlu havalarda sokaklara çıkmayı göze almazdım. Yağmurlar yağmıyor mu inceden ince? Rüzgarlar esmiyor mu serince? Bir sigara yakıyorum efkarlanarak. Çıkıp karşıma sen geliyorsun. Saçların ıslanmış oluyor. Gel diyorum. Duymuyorsun beni bir türlü. Seni böyle hayal meyal yaşamak çok zor. Uzanıp tutsam diyorum incecik ellerinden, ellerim boşlukta kalıyor. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü, incecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk. Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun, saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi.
Cebeci istasyonunda bir akşamüstü, yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bu insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordun, ağlıyordun. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaça vuruyordu. Bir yağmur yağıyordu inceden ince. İçimizde bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordun. Gitsek, gitsek diyordun. Yüreğimin atışından deli gönlümce, sırılsıklam, paramparça, perme perişan türküler söylüyordum, ağlıyordum, ağlıyordum. Şimdi, şimdi seni düşünüyorum. Cebeci yollarında rüzgarlar esiyor, serin, paramparça düşmüş gönül ufkuma, iki yıldız gibi gözlerin. Gel ey ciğerime saplanan hançer, gel ey yüreğime oturmuş kurşun, göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan, gel artık, ne olursun. Efendim, Mısraların Dili devam ediyor. Yavaş yavaş da programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Güzel şarkımızı dinlemeden önce Yavuz Bülent Bakiler'in bir şiirini paylaşmıştık sizlerle. Cebeci İstasyonu ve Sen demiştik. Şimdi Yahya Kemal Beyatlı'nın bir şiirini paylaşalım. Sonbahar. Fani ömür biter, bir uzun sonbahar olur. Yaprak, çiçek ve kuş dağılır, tarumar olur. Mevsim boyunca kendini hissettirir veda. Artık bu dağ dağıyla uğuldar deniz veda. Yazdan kalan ne varsa olurken haşır neşir, günler hazinleşir, geceler uhrevileşir. Teşrinlerin bu hüznü geçer ya ta iliklere. Anlar ki yolcu, yol görünür serviliklerde. Dünyanın ufku göklere gittikçe tar olur. Her gün sürüklenip yaşamak ruha bar olur. İnsan duyar yerin diline gelmiş sükûtunu, bir başka musikiye geçiş farz eder bunu.
Teslim olunca vadesi gelmiş zevaline, benzer cihana gelmeden evvelki haline. Yaprak nasıl düşerse akıp kaybolan suya, ruh öyle yollanır uyanılmaz bir uykuya. Duymaz bu anda taş gibi kalbinde bir sızı, fark etmez anne, toprak ölüm maceramız. Sevgili dostlar, saatlerimiz yirmi iki elli yedi. Yavaş yavaş programımızın son dakikalarına yaklaşıyoruz. Her hafta olduğu gibi bu akşam da sizlere yine kendime ait bir şiirle veda etmek istiyorum. Fırtına. Ne güzelmiş şiir yazmak. Senden sonra yazamamıştım. Yoktu mısralara dökecek hislerim. Aşkı iliklerimde yaşamamıştım. Fırtınalar kopuyor bugün İstanbul'da. Şiddetli lodos diyor haber bültenleri. Batmış, sulara gömülmüş örneğin Kadıköy iskelesi. İçimdeki fırtınalar da işte öyle alıp götürüyor yüreğimi. Öyle korunaksızım ki şimdi. Bu fırtına dinsin diyorum, içimdeki bu azap, bu uğultu bitsin. Bu kuvvetli rüzgar ya esmesin, ya beni sana, ya seni bana getirsin. Sevgili dostlar, Mısraların dilinde bir saati daha noktalıyoruz. Ben Ufuk Yüksel, teknisyen arkadaşlarım İnan Kılıç ve Murat Fırat'la birlikte yolu sevgi sapağından geçenlerle doksan altı nokta dört Cem Radyo'da aşkın şiir kıyısında buluşmak üzere diyorum. Esen kalınız efendim.
Mısraların Dili sona erdi.
Sevginin, kardeşliğin ve dostluğun sesi.
Cem Radyo doksan altı nokta dört.